Ee, daha bitmedi yani gitmedik. Bu, böyle bir yol bulduk. İyi ki en azından biraz daha yürüyüş yapmış olduk. Daha güzel oldu. Ormanlar da şöyle. Hadi hadi. Köpek mi? Yok, köpeğe benzemiyor. Ben babamdır ya da köpek. Aha, aç aç çabuk aç. Evet arkadaşlar. Bak köpekler çıkıyor. Ha bak bir tane daha. Evet arkadaşlar, e, Almanya'nın ormanı çok yani çok garip. Her yerde yollar var. Mesela orada var, orada var, orada var. Orada var ama gözükmüyor ağaçlar yüzünden. Yani ağaçların bir suçu yok. Manzara için ağaçlar var yani. Ağaç olmasaydı manzara çoğu bozulur. Yani yürümek de biraz güzel. Arkadaşlar oyun video, videosu istiyorsanız yapayım. Granny. Arkadaşlar belki Roblox'a gelir. Sence Roblox kapanmışken nasıl oynayabiliriz? Tabii ki de Almanya'dayız. O Türkiye'de kapandı. Arkadaşlar hangi oyunu oynayalım yorumlara yazın. Orada oraya oturmaya gidiyoruz zaten. Önceden annemler, baba, e, abim, babam gitmiş. Hadi gelin. Arkadaşlar orada köprü var. Arkadaşlar bakın ne güzel. Her yerde oturma yeri var. Diyelim e, birkaç yani bir iki aile, üç aile beraber gelmişler. Birbirleriyle yardım edip yemek yiyecek yer yok. O yüzden buralar var. Ama malzemeleri beraber ama yemeleri şey adı ne ya? Ee, neydi? <laughs> Ee, beraber yer yetmediği için başka yerlere. Arkadaşlar gördünüz mü? Resmen şuradan geçti. Ateş böceğiydi. Acaba bana dokunsaydı ateş gelir miydi? Arkadaşlar benim e, bir tane daha kuze, yani kuzenim, kız kuzenim diyelim. E işte e, onun bir tane, bir tane kanalı var, resmen çok abone. Benden bile çok. Pardon, taşa vurdum. Şey adı nedir, ben ekleyeceğim alta. Siz onun kanalını izle, izlemeyi unutmayın. Ama bakın bir tane daha köpek. Bu sefer büyük geldi. Arkadaşlar bazılar için ayıp olar video için, o yüzden göstermiyorum onları. Hiç. Evet arkadaşlar şey. Ailemi ara sıra da maalesef gösterebiliyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz odunlar böyle bu e, fakir e, yani Almanya'da fakir varsa odunları kırıp kendine ev yapıyor. Tek bir yapıştırıcıyla bir de balta. Arkadaşlar şuradaki ağaca bakın. Her oradakiler. Bunların hepsi düşerse ölüm güne gider. Arkadaşlar bakın bir tane ağaç düşmüş. Düştü, düşecek. Bakın yani şeyleri yere şey yapmış. Yapmış. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ağaç çok kalın.
Başka kanallar çok. Hadi biz gidelim. Arkadaşlar buradan gittik. Buradan dönüyoruz. Oha. Hem de bakın. Buralarda da yol var. Bak şuralardan geldik. Şurada da var. Şurada da var. Arkadaşlar buradan gittik. Oradan geldik. Neyse. Saçma diyemem de. Nasıl oluyor? Bizde de yol var. Vay be, her yerde yol var. Bir de önümüzde de yol var. <laughs> Garip. Arkadaşlar orada açık bir alan var. Yani o da iki üç saniyeliğine. Sonra geri ormana mı gidiyoruz yoksa geri or- ormanda mı kalıyoruz yoksa geri gitmiyor muyuz? Bilmem. iki saniye en azından en, en azından güneşi gördüm be. Güneşi saniyede izlerim ben. Yani o kadar da değil de yani iki üç dakika oldu. Arkadaşlar ara sıra da şeyi kapatıyorum videoyu, o yüzden çok bekliyorum. Bunu bilemezsiniz. Ne kadar. Arkadaşlar şu an video dört dakika. Benim için bir elli dakikada bir saat geçmiştir. Zaten yorulunca böyle e, şeyler var ya böyle oturmak için. Arkadaşlar buralarda arabalar şeyler geçiyor. Normal. Normal ne var? Yollar, ha yola gelmişiz. Ana burası. Ev bile değil. Çatı, çatı evi. Arkadaşlar bu buralarda hayvan var. Arkadaşlar buradaki resimler burada var sanki. Belki ormanda değil de şunların içinde evde bir şey var. Arkadaşlar eve gidiyoruz. Ev uzun. Yani o kadar uzun değil. Ça- çarşıyı bulursak belki çarşıyı gösteririm yani. Yani göstereceğim de. Bulursak yola gelirse. Artık böyle açık bir havaya geldik. Buna ha bisikletle de gideceğiz. Arkadaşlar abimin kanalını aşağıya ekliyorum. Unutmayın şimdi scooter mu bisiklet mi bakıyoruz. Zaten bizim scooterımız var. Arkadaşlar bakın bu tür şeyler var. Yani bugün açık ama gitmeyeceğiz. Arkadaşlar scooter bindiğim günde e, göstereyim mi? O da bu sefer kaç e, kaç abone olsun? Pardon like, e, like bu video. Bir on az, on az. elli like. elli like çok değil, abone sanmayalım. Arkadaşlar bu videoda yirmi beş abone gelsin. Arkadaşlar buradan ona içine giriyor. Arkadaşlar yine böyle bir karşınızdayım. Arkadaşlar burada diken, diken değil de ya, diken diyelim. Yaprak dikeni. Hani böyle cildimizi böyle kaşıyınca o şeyler geliyor ya. İşte, işte orada bir de ben şey adı neydi? Ben en azından şeylerim yok. Adı neydi ya?
Arkadaşlar en azından böyle bir paltonum yok. Yani bir diken gelse ayağım, ayağım e, kanar. En azından paltonum olsa bir çizik müzik gelir. Arkadaşlar buradan çarşıya galiba iniyoruz. İnmiyorsak da sizi izlediğim için özür dilerim. Arkadaşlar sanki orada şey gözüküyor. Adı mağaza değil de çarşı şey geliyor.
Çarşı.
Yani gel gelmiyor da çarşı nasıl gelsin? Geliyor, e, geliyoruz. Belki de çarşı olmaz, başka bir şey zannedebiliriz. İyi hadi gidelim. Arkadaşlar daha yok. Yani oraya binme. Arkadaşlar biz oraya gitsek bir otuz dakika da olmuştur. Arkadaşlar bu hava bir kuşlar nasıl gelmiyor biliriz. Ama kuş sesi de güzel ama hava kötü. Hava sesi geliyorsa özür dileriz. Arkadaşlar çarşı gözüküyor. Çarşıya in, in, iniyoruz. Hadi gidelim. Arkadaşlar bir de şey adı ne ya? Bakın e, fakirler yani belki fakir e, belki öylesine koparmışlar ağaçlar var. Ha, bakın o, oralarda şey var. İşte ben ters gidiyorum. Arkamda bu var mıydı? Ne saçma. Her yerde var. Az önce biz öyle gittik, böyle geldik. Gerisi gerisi geldik. Eve gidiyoruz. Arkadaşlar oradan gittik. Oradan iyice öyle geldik. Şimdi böyle geldik. Yani güzel o orman. Sanki artık eve gidebiliriz. Arkadaşlar bakın köpek. Arkadaşlar bakın ne saçma. Ama evler de güzel yani. Kötü diyemem de güzel. Arkadaşlar yalnız burada en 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 kötü araba biliyor musun ne? En kötü araba Audi diyebilirim. Burası yani ülke zengin. Euro var. Bir euro Türkiye'de otuz altı T L. O yüzden buradakiler çoğu bu tür arabalar alıyor. Arkadaşlar çok kötü. İşte şey adı nedir? Bazıları oha arkadaşlar gördünüz mü? Orada resmen Lamborghini geçti ya. Arkadaşlar çarşıya indik. Ben korktum ya. Annem babam yok. Nasıl bu kadar uzaklaşmışlar? O kadar yavaş mı gidiyorum? Bakayım. Buradalar. Burada da bisiklet şeyleri var. Arkadaşlar burada neredeyse yani diyelim Almanya'ya yüz tane ev var. Ee, seksen dokuzu diyelim. Çoğu üçgen. Bakın. Oradaki siyah ev de güzel ha. Arkadaşlar reklam olmasın diye çok gösteremiyorum. Bir de arkadaşlar bakın. Bisiklet. Ee, bisiklet. Orada da Arkadaşlar burada arabalar çok geçtiği için müziği kapatıyorum. Güzel yerlerde açarım ama güzel yer burası. Bak burası büyükler için, burası da şeyler için. Ee, diğer, diğer taraf gösterdiğim ilki tarafı da çocuklar için. Arkadaşlar sizin için yirmiye kadar hızlı sayayım. Almanca tabi. eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, elf, zwölf, dreizehn, vierzehn, fünfzehn, sechzehn, siebzehn, neunzehn, zwanzig. Güzel miydi? Güzelse alttan like atıp abone. Yallayın bir tane daha. Arkadaşlar size sonra ışık yerini göstereceğim. Çünkü e, bir başım. Arkadaşlar şey. E, bura, e, ben ne diyecektim ya? Unuttum.
Bir de bir
Arkadaşlar dediğimden sonra hatırladım. Resmen sadece şu an kaç dakika, kaç saat oldu gitmemiz, yürümemiz? Yani iki saat diyebilirim. Çünkü videoyu çok kapatıyorum. Yani e, arka nasıl diyebilirim? Resmen çoğunu kapattım. Bir de arkadaşlar tam tamına on dakika olmuş. Bakın resmen bir saat elli dakikayı videoyu kapatmışım. Arkadaşlar size ışık olarak göstereceğim nasıl açıldı daha hızlı aldığı için. Hadi bir... Arkadaşlar bakın daha hızlı. Neyde yürümek için elimizi şuraya dokunuyoruz. Bir de bak arkadaşlar bakın yine yapayım şöyle. Gördünüz mü? Evet. Arkadaşlar bu tür şeyler çok var. Arkadaşlar bu Türkiye'de var ama farklı diyebilirim. Arkadaşlar kuzenlerim orada. Ne yapıyorsun Muhammed? Arkadaşlar orada kuzenlerimi buldum, yine göstereyim. Geçiyor. Arkadaşlar Almanya'nın sevdiği araba ne? Mercedes mi B M W mi? Tabii ki de ikisi de. Ama en çok B M W seçiyorlar. Arkadaşlar hemen hemen vardık evimize. Adı neydi? Ben bir şey diyecektim. Ha. Ee, evet çok yaklaştık. Alttan yine like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açıp bir de yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar Allah'ı seven yoruma kalp. Arkadaşlar bu da benim abi, annem, en uzakta babam. Arkadaşlar bak yine orada ışık şeyleri var. Oraya yine basacağım. Çok özür dilerim maalesef. Evet çok yakın olduğumu bilmiyordum. O yüzden basamayacağız. Arkadaşlar şort videom da var. Onu da izleyin. O da ormanda oldu. Sonra arkadaşlar bakın böyle değişik çöpler var. Bir tanesi metal için. Bir tanesi ee, neden neden Yani çöp, pardon, kart arkadaşlar, kart, karton, o tür şeyler var. Metal. Arkadaşlar gördünüz mü? Arkadaşlar arabayı gördünüz mü? Resmen Ferrari. Bak size demiştim. Arkadaşlar burada çok ses geldiği için bu, e, burada kapatacağım. Size tek bir şey gösteriyorum. Burada trenler var. Kapı, evimizin tam önünde resmen her beş dakikada şey geliyor tren. Arkadaşlar hemen biraz öne gidelim. Burada kapatmıyorum. Biz e, koşarken böyle biraz hızlı yapacağız. Daha hızlı videoyu. Hadi gelin gidelim. Ve korktuysanız, korktuysanız like atın. Arkadaşlar resmen bu kadar koştum. Yüz metre değil de. Arkadaşlar yani bir kilometreden fazla yürüye yürüdüm. Arkadaşlar bakın tren. Gördünüz mü? Herhalde gördünüz. Arkadaşlar ev, e, like atıp abone olmayı unutmayın. E, videoyu kapatıyorum. Öptüm, bay bay. Hemen biz bir arabamızı gösterelim mi? Arkadaşlar araba geliyor. Arkadaşlar derken siz değil. Bakın bu tür evlerimiz var. Arkadaşlar arabamızı amcam almış. Normalde böyle ne bileyim Lamborghini kadar değil. Bir Ferrari. Arkadaşlar şuradaki küçük cam görüyorsunuz nerede? Pardon, evimiz küçük değil. Evi göstereyim ne kadar büyük olduğunu. Arkadaşlar şu an içeri gidiyoruz. Kapılarımı göstereyim. Bu abimin, bu da benim ablamınki nerede olduğunu bilmiyorum. Bu tür postalar var. Böyle şu koyuyorlar. Bir de şurayı hemen göstereyim. Pardon, kilitliymiş. Oralarda da böyle şeyler var. Hadi gelin. Arkadaşlar şimdi eve gidiyoruz. Arkadaşlar bizim evin numarası on beş. Arkadaşlar evin içine girdik. Bay bay ama ben yine de bir saniyeliğine sizin için evi göstereceğim. Evet, botumuzu indirdik. Ben sıralıyoruz. Bay bay. Arkadaşlar videoyu kapattım. Bay bay.